Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapacağız. Hemen geçelim. Yeni premium beşli setim karşınızda. Hepsinin detaylı çekimlerini şimdi gösteriyorum. İlk araçla başlıyorum. Holden Torana. Bu Amerikan markası diye hatırlıyorum. Yanlış olabilirim. Gri renkli jantları. Ön kaputu ve siyah işte. Ön kaputu ve çerçevelerin olduğu yerler siyah boyanmış. Arka stop detayları şöyle göstereyim. Yine far detaylarımız. Kauçuk tekerler de var tabii ki. Setin ikinci arabası bu sade rengiyle kırmızı Mitsubishi Lancer Evo 6. Kırmızı renkli, üstte beyaz ve siyah çizgileri bulunan çok şık sade. Arka stop detayları. Şöyle ön tarafını çok beğendim. Daha detaylı yapmışlar. Sis farları, far sinyal grubu. Jantları da çok güzel. Beyaz renkli çok kollu bir jant kullanılmış bu modelde. Aynı şekilde kartoneti de sade ve güzel. Diğer modele geçiyorum. Setin üçüncü aracı olan Mercedes C63 AMG Coupe. Sarı rengiyle çok sade ve şık olmuş. Arkasından başlıyorum bu sefer. Stop detayları çok güzel. Egzoz ucu detayları yapmışlar sağ ve solda. Siyah 5 kollu jantları var. Şöyle. Herhangi bir sticker falan yok sağında solunda. Ön tarafında far detayları ve tamponda bulunan bu bıçak dediğimiz böyle aksesuarları var. Kartonit tasarımı da böyle. Diğer araca geçiyorum. Setin dördüncü aracı olan 91 model Amerikan aracı GMC var. Silent diye mi okunuyor bilmiyorum. Bilenler varsa düzeltse sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum. Şöyle göstereyim. Kalın lastikler, küçük jantlar, krom jantlar. Bu sefer de önden başladık. Ön tarafında far detayları var klasik. Üstte kaputta ve yan kapıda etiketleri var. Çizgi çizgi. Arkası da aynı şekilde çok sade. Üstteki pick-up olduğu için kasa kısmını kapatmışlar. Alçak bir model tasarlamışlar. Kartoneti de böyleydi. Ve son aracımıza geçiyoruz. Setin son aracı da Toyota AE86. Japon sevenler için efsane bir modeldir. Ben de çok severim. Şöyle göstereyim. Siyah renkli jant kullanmışlar.
Arkası şöyle. Yine far detaylarımız. Ön tarafta o meşhur farlar havada duran. Far detaylarını söylemiyorum bile. Ön tarafı siyah, arka tarafı kırmızı tasarlanmış bir model. Kartoneti de böyle. Yan tarafında 23 numara etiketi basılmış. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolar gelmeye devam edecek. Artık daha çok premium toplamaya başladım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.